İşin Uzmanı programından herkese merhaba. Her 10 kadından 4'ünde görülen ve ciddi bir sağlık problemi olan idrar kaçırma hakkında operatör doktor Ayşe Veyhürda Dikmen'le konuşuyoruz.
Özellikle kadınlarda iki tür idrar kaçırmadan bahsedebiliriz. Stres tipi inkontinans dediğimiz idrar kaçırmada karın içi basıncını arttıran faktörlerle tetiklenen bir idrar kaçırma türünden bahsedebiliriz. Stres tipi idrar kaçırmada hapşırmakla, öksürmekle, ağır kaldırmakla ya da idrara sıkışık vaziyetteyken elimizde poşetlerle hızlı merdiven çıkılması gibi ani hareketlerle tetiklenen bir kaçırma. Diğeri ani sıkışıklık tipi idrar kaçırmada henüz idrar hissim yokken aniden idrarımın geldiğini hissetmem ve mesane kapasitesi tam dolmamış durumda olsa bile mutlaka tuvalete gitme ihtiyacı hissetmem şeklinde bir kaçırma türünden bahsedebiliriz. İdrar kaçırma özellikle 30-50 yaş arası kadınlarda yaşam kalitesini önemli oranda düşürür. Cinsel yaşamda cinsel performansı önemli derecede etkiler.
İdrar kaçırma tedavi edilmediğinde kişinin sosyal yaşamını olumsuz yönde etkiliyor.
Tedavi edilmediği zaman da mesanenin kompliyansını yani uyuncunu bozarak kaçırmanın derecesini giderek arttırır.
Peki hocam, biraz idrar kaçırmanın tedavilerinden bahsedebilir misiniz bize?
İdrar kaçırma dediğimiz zaman stres tipi idrar kaçırmanın iki tür tedavi yönteminden bahsedebiliriz. Kapalı yöntem olarak kabaca bahsedebileceğimiz türü mesane boynuna inkontinansta madde enjeksiyonu şeklinde özetlenebilir. Bu lokal anesteziyle günübirlik cerrahi şeklinde yürütülebilen bir işlem. Diğeri ise açık ameliyat yöntemi dediğimiz transobturator taping ameliyatıyla stres tipi inkontinansın tedavisini sağlamakta. Ani sıkışıklık tipi idrar kaçırmada antikolinerjik ilaç tedavileri dediğimiz medikal tedavi yöntemiyle çok başarılı sonuçlar almaktayız.
İşin Uzmanı programından şimdilik bu kadar. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek sağlıkla kalın.